Bir zamanlar Oğuz ilinde cesaretiyle bilinen Dirse Han adında bir bey yaşardı. O ve hanımı her gün Allah'a dua ederdi. Bize bir evlat nasip et. Günler geçti, duaları kabul oldu. Hanımı bir oğul dünyaya getirdi. Toy sırasında ahırdan kaçan bir boğa kalabalığa saldırdı. Herkes kaçarken o minicik çocuk boğaya kafa attı. Dede Korkut geldi, çocuğa baktı ve dedi ki, bu yiğidin adı Boğaç Han olsun. Boğaç Han büyüdü. At bindi, ok attı, düşmana korku saldı. Her savaştan zaferle döndü. Oğuz boyu onun adını konuşuyordu. Bazı beyler kıskandı. Dirse Han'a dedikodu ettiler, Boğaç seni tahtından edecek. Dirse Han öfkeye kapıldı. Bir av sırasında Boğaç'a ok attı. Boğaç ölmedi. Annesi onu buldu, yarasını sardı, gerçeği anlattı. Dirse Han pişman oldu. Boğaç Han babasını affetti. Boğaç Han babasını da yanına aldı. Düşmanı yendi. Oğuz boyunun kahramanı oldu.